Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Meta'nın güneş gözlüğünü inceliyoruz.
Ray-Ban.
He.
Ray-Ban.
Ray-Ban'mış.
Evet. Aç bakalım.
Evet. Bildiğiniz hiç kimse de yok. Türkiye'de ilk incelemesini yapan YouTuber olabilirim.
Var ama çocuk olarak hiç kimse incelemedi. Hadi devam et.
Tamam. Bu arada bunların hepsini e, yani bunlar benim değil. Yani elime hep babam veriyor. Şöyle şık bir kutuda geliyor.
Deri kaplı ama aynı zamanda şarj oluyor güzel.
Evet ve aynı zamanda çok deri, çok güzel.
Aç bakalım bir. Evet. Çıkar bakalım gözlüğü.
Of. Gördüğünüz gibi ışığı yandı. Oh, o kadar iyi ki çıkartamıyorum.
Çek. Şöyle.
Bu arada arkadaşlar bu büyük ihtimalle önceden açıldı, yani babam açmış.
Tamam, gözlüğünü tak bakalım bir. Parmaklarına bak. Anlat. Hem video çekiyor hem fotoğraf çekiyor hem kulaklık olarak.
Hem hem arkadaşlar video çekiyor hem de fotoğraf çekiyor. Aynı zamanda bu bir kulaklık.
Evet.
Yani nerelerinde <laughs> kulaklık var ben de bilmiyorum ama.
Tak bakalım bir görelim.
Arkadaşlar kayıt almak için şuradaki düğmeye basıyoruz. Dur lan, bu kameraymış.
Oradaki değil, üstte, köşede.
Ha bakın burada küçük bir düğme var. Görebiliyor musunuz? Netle kamera. Kameraman netle. Şimdi bakın ben bunu basılı tutacağım. Fotoğraf çekti.
Ba- uzun süre basılı tutarsan video çekecek.
Uzun süre basılı tutarsanız video çekecek.
Tamam, şu anda bırak bakayım. Şu anda video çekiyor.
Evet. Şimdi ben size buraya video kaydını koyacağım.
Evet.
Yani <laughs> bakın şuradan beni görüyorsunuz. Burada da Godox ışık. Kameraman.
Burası neresi? Onu da bir söyle.
Arkadaşlar burada burası benim babamın stüdyosu Balat. Gömün beni için.
Hadi bitir bakalım videoyu. Durdur kaydı.
Evet. Şimdi ben size bir de fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Şu Godox ışığımı çekeyim. Fotoğrafı da koyacağım.
Tamam.
Şimdi kapatıyoruz. Kapatırken bile çok iyi kapanıyor.
Koy kutusuna.
Ya.
Dikkat et abi.
Şöyle ters değil mi? Koy. App.
Burada saçma saçma şeyler diyor işte falan. Ee, işte listen kalt ve arkadaşlar kapanışı. Gördüğünüz gibi kapatıldı.
Aşağıda kırmızı parçayı.
Bu arada arkadaşlar bütün yani şu bütün yüzümü gösterdiğim videolarda e, açıklamalara bunların hep linkini koyacağım. Siz de almak isterseniz oradan alabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay, kanalıma abone ol. <laughs>